Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Elif ve Kumsal'la nereye geldik? Rengarenk oda. Rengarenk oda. Yani Antalya'daki Selfie Park'a geldik arkadaşlar. Evet burada çılgınlar gibi eğleneceğiz bugün değil mi Elif? Evet. Hadi bakalım hazır mıyız? Nereden başlıyoruz? a portak portakal diyorum. Karpuza bakar Karpuz. mısınız? Hayır ayakkabıyla evet yasak diyor. No, ayakkabıyla girmek yasak diyor. Ay kumsal'a bak, nereye çıkmış karpuz'a? Kumsal, Elif, evet, dalınacak mı o? Çok güzel. Kumsal, güzel mi? Ayakkabıyla mı giriliyor? ayakkabı çıkarıyor muyuz kumsal? Ayakkabıyı çıkarıyormuşuz bak. Nasıl ineceksin? Zıplayacaksın içine. Onlar top zaten bir şey olmaz. Zıpla. aferin sana. Hadi Elif sen de çık bakalım. Evet. Evet Elif tırmanıyor tırmanıyor. Hadi bakalım. Elif sen de bir bak bir fotoğraf alalım. Çok güzel anneciğim. Evet. Hadi çıkar bakalım ayakkabını. Daha bir sürü yerler var. Bak orada oyun parkı da varmış. Oraya da gideriz. Efendim Elif. Tamam dikkatli ol yine de bak buralara. Çeneni falan vurma. Kumsala bak tekrar çıktı. Hadi giyecek misin ayakkabını? Gel bakalım diğer yerlere gidelim. Kumsal uyuyor musun? İyi uykular. <laughs> ay, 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 Efendim? Evet gir. <laughs> <laughs> Hadi bakalım. Elif. Aa Elif'i bulamıyorum. Ay inanmıyorum. Elif nereye girmiş arkadaşlar? Yumurtaların içine girmiş. Yumurta mı oldunuz siz? Bu ne yumurtası böyle kocaman. Hadi bakalım nereye? Aa pembe oda var Elif orada gel. Gel bakalım pembe odaya gidelim. Gel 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 gel. Nereye gideceksin? Dur orada ayna var. Şuradan geçeyim ben bir saniye. Heh. Gel bakalım. Ordu sonra çekeyim tamam mı? Ay bak ne var burada. Gel. İnanmıyorum. Paralarla dolu bir koltuk Elif. Hadi bakalım. Sen de otur yanına. Kumsalın yanına otur hadi Elif. Kasada var. Ne var kasada? Kasada paralar var bir sürü. Hadi oturun siz. Ben size şöyle atacağım paraları. Elif, kumsal. Hadi bakalım. Ver onları da ben size atayım tamam mı? Otur kumsalın yanına. Evet. <laughs> Hadi bakalım. Atıyorum, atıyorum, atıyorum. <laughs> Kumsal kafamda kaldı. Hadi gelin bakalım. Ay rengarenk daha neler de, var Elif. Ay burada ne var? Barbie odası. Ay çok güzel Elif. Aferin size. Evet. Evet. Ay bak burada ne var? Ay inanmıyorum. Çok güzel bir oda var burada da. Maviler içinde. Elif. Bana bir bakın Elif. Poz verin. Evet gelin bakalım. Bur, Ay inanmıyorum. Burada daha neler var neler. Sen, hadi sırayla. Elif. Güzel mi burası? Evet çok güzel arkadaşlar. Baksanıza rengarenk ring şekerler var burada. Evet hepsinde Elif vakit geçiriyor şu an. Evet, eli onlar var anneciğim, çok güzel. Ne kadar güzel yapmışlar Elif. Aa bu taraflarda da var. Ay kumsala baksana ne yapmış ya. Geç bakayım. Bak Öykü abla da ne yapıyor. Öykü. Hadi bakalım. Öykü ablası da orada fotoğraf çekiniyor. Hadi bakalım. Şurası çok güzelmiş Elif. Elif. Burası çok güzel ama. Şöyle elden bir koltuk. Hadi bakalım. Birlikte sığabilecek misiniz? Evet. Hadi gelin bakalım. Başka neler var? Ördek var. Kral ördek. Ne yapıyorsun? Hadi çıkın bakalım. Ya evet bu da çok güzelmiş. Hadi çık bakalım. Evet Elif neredesin? Görmüyorum seni. Hah, gel bakalım. Burada ne var? Burada geçit var. Burada küpler var. Ay Elif burada bir kral koltuğu var. Orada kartlar var. Bak burada senin en çok sevdiğin ne var? Satranç var Elif. Burada. Evet. Çok güzel bir yer yapmışlar arkadaşlar. Ya evet. Geç bakalım karşıya bir. Karşıya geç. Çok güzel. Ya elif toplardan neler yapmışlar. Burası ne böyle? Çok güzel görünüyor. Evet. yatak yapmışlar. Evet. Gel bakalım. Kırmızı oda var burada. Gel. Kırmızıdan bir oda yapmışlar Elif. Bak bana orada. Çok güzel. Gel. Elif imdat. Elif kaldı orada. Elif'i kurtarın. Elif gel buraya. Gel gel gel. Elif kurtuldu sonunda. Oo çok güzel burası da Elif. Ay köpek balığı geliyor Elif. Hemen ayaklarını kaldırmalısın. Evet hadi bir güneşlen bakalım Elif. Oh. Elif çok güzel görünüyor. Elif köpek balığı geliyor geliyor. Geliyor anneciğim çabuk elini ver. Elini ver köpek balığı geliyor. kurtul kurtardım. Elif'i kurtardım. Evet çocuklar. Şimdi neler var? Gel bakalım, çok güzel ya, bir sürü şeyler var. Ay burada da siyah topların olduğu bir top havuzu var. Elif, burası çok güzel. Şöyle, Elif nereye gitti bakalım? İnanmıyorum Elif ya. içeride kaldı. Efendim Elif, sesin gelmiyor Elif birazcık bağırır mısın? Geliyor musun? Hadi gel seni bekliyorum burada. Gel bakalım. <laughs> Şöyle telefonu da koymuşlar oraya. <laughs> Oo, Elif bak siyah toplardan bir havuz var burada. Ama ayakkabıyla girilmez yazıyor. Çıkar istersen ayakkabını. Evet. Çok güzel. Burada yeşilli bir oda var. Girecek misin? Hadi bakalım. Elif nerede? komutan? Ay oradaymış. Bir an görmedi mi Elif seni? Aa acıdı değil mi ayağın? Yavaş. Hadi bakalım. Bana bir bakın. Diğer sallayın. Hadi. Siyah top. Hadi bakalım. Vezde top olabilir. Evet. Efendim Elif. Tekrar söyle. Efendim? Sonuna geldik. Evet arkadaşlar biz Selfie Park'ın her yerini gezdik. Biraz da biraz da vakit geçirdik. Evet like atmayı, abone olmayı unutmayın. Elif'in kanalını arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.